Herkese merhabalar. Otokoç Anadolu Şubesi'nden Sevim ben. Bugün toptan satış sektöründe hizmet vermekte olan Samet Bey ile Doblo aracımız hakkında bir konuşma gerçekleştireceğiz. Öncelikle hoş geldiniz Samet Bey. Merhabalar, nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim Sevim Hanım. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim Samet Bey. Çok teşekkür ederim. Aracın kullanımı hakkında bize biraz bilgi verebilir misiniz? Kullanım alanlarınız hakkında.
Aracı hafta içinde dükkanımda mal alım işlerimde kullanıyorum. Hafta sonu ise ailemle birlikte keyifli bir şekilde kullanıyorum.
Anladım Samet Bey. Peki geniş bir aileye sahipsiniz sanıyorum. Bu araç sizler için yeterli oluyor mu?
Evet, araç fazlasıyla bana genişlik anlamında yeterli oldu.
Anladım, çok sevindim. Peki aracın performansı hakkında bize biraz bilgi verebilir misiniz?
Aracım 1.5 motor, 130 beygir, otomatik vites, dizel otomatik. Gayet güzel, performansı konusunda hiçbir sıkıntım yok. Gayet memnunum.
Anladım, çok sevindim. Peki aracın yakıt tüketimi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Aracım şehir içinde 100 kilometre ortalamasında 6,5 ila 7 litre arasında yakıyor. Şehir dışında ise bu ortalama 5 ila 5,5 litre arasına düşüyor. Bu büyüklükte, bu segmentte bir araç için gayet güzel bir değer bence.
Fiyat açısından da memnunsunuz anladığım kadarıyla yakıt tüketimi için.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Peki Samet Bey, aracı genelde iş yerinde mal alımları için kullandığınızı söylemiştiniz. Bagaj kapasitesi sizin için yeterli oluyor mu?
Evet, bagajı gayet kullanışlı. Üst taraftaki çekmece, ön taraftaki demir gayet güzel. Arkadan mal yüklediğim zaman ön tarafa vesaire gelmiyor. Ön taraftaki torpido, direksiyon üzerindeki gözler gayet yeterli. Saklama alanları, evraklarımı, dosyalarımı, kalemlerimi vesaire gayet güzel saklayabiliyorum. Hiçbir sıkıntı yok saklama alanı konusunda.
Anladım Samet Bey. Vermiş olduğunuz cevaplar için çok teşekkür ederim. Evet, bugün sizler için Samet Bey ile yeni Doblo aracımız hakkında bir konuşma gerçekleştirdik. Yepyeni Doblo modellerimiz için bizleri takipte kalmayı unutmayın. Hepinize iyi günler dilerim.